Herkese selamlar, merhabalar. İlk Türk İslam Devletleri'nin sosyal hayat nasıldı, bunlara bakacağız. Bir sonraki videomuzda da ordu kısmına geçeceğiz. İmarethane, yiyecek dağıtılan hayır kurumlarıdır arkadaşlar. Yani bir nevi aşevleri gibi düşünebiliriz. Kapan, tek bir cins malın satıldığı yerlerdir. Mesela un kapanı hatırlayın, İstanbul'da oturanlarınız varsa orayı bilenler vardır. Un kapanı nedir? Heh, un tek cinsi olduğu için. Mesela balık han gibi gibi bu şekilde söyleyebiliriz. Bedesten her cins ticari malın satıldığı yerler olarak karşımıza gelecek. Sebil, su sebili zaten hani çeşme olarak karşımıza gelebilir. Kümbet, siyasiler, eşleri ve komutanlar için yapılan, özellikle de bizim için şu anıt mezar kavramı önemlidir. Kümbet. Türbe devlet ve din alimlerinin mezarlarıdır arkadaşlar. Külliyeleri, türbeleri biliyoruz zaten. Külliye cami etrafında yapılan toplu yapılardır. Şey gibi hatırlayın, e, Uygurlar Maniizm dini etkisinde Mani ışık diniydi. Onun etrafına böyle yapılar yapıyorlardı. O Mani dininin etkisinden o şekilde saraylar, tapınaklar inşa ediyorlardı. Aynı öyle külliyede cami etrafında yapılan toplu yapılar şeklinde söyleyebiliriz. Böyle de diğer e, geçtiğimiz konulardan da bilgiler vererek aslında daha da interaktif bir şekilde öğrenmeyi sağladığımızı düşünüyorum. Hem de diğer bir konulardaki bilgileri de unutmuyoruz. Ee, arkadaşlar Aras'ta çarşı, bargah saraydır. Aslında burada şunu şey yapalım. Şurada bir şapkalağı. Tekke şehirlerde din öğretilen kurumdur. Zaviye köy ve kasabalarda din öğretilen kurumdur. Tekke ve zaviye. Darüşşifa, Darussiha, Maristan, Bimaristan veya Darül Afiye. Bunların hepsi aynı kavram. Hastane demektir arkadaşlar. Türk İslam Devletleri'nde yapılan hastanelerdir. Evet, bir sonraki videomuzda İlk Türk İslam Devletleri'nde Ordu'da görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hız kesmeden devam ediyoruz videolarımıza inşallah.